Cevizlerin gelişimini takip ediyoruz. Aynı ceviz. Bakın şurada uçta sürgün dalları var. Burada yeni sürgün dalları var. Açık renkli zaten. Kameradan tam gözükmez ama alt taraflar daha koyu renkli. Bu şekilde. Üst taraflar gayet iyi gözüküyor. Bunlar dediğim gibi üç yaşında cevizler. Ama bir yandan bizim kendi yetiştirdiğimiz yine bir buçuk iki yaşında olan cevizimiz geçenki aşırı güneşlerde bayağı bir sıkıntı yaşadı. Ama o da şuradan sürgün atmaya başladı. Bu da aynı. Yani bu işi başlarken iyi başlamak için kendim yetiştireyim deyip bakmayacaksın. Muhakkak sertifikalı, e, iyi yetiştirilmiş, temelinde iyi yetiştirilmiş aşılı ceviz alacaksın. Bu da mesela bizim kendi diktiğimiz cevizlerden. Ama bu da yan tarafta bu aş, bu tozlayıcı erkek cevizi. Bakın bu da bizim aldığımız yine üç yaş aşılı cevizlerimizden bir tanesi daha. Başlarken iyi başlarsak sonrası daha güzel gelebiliyor. Alt tarafa doğru aşılı cevizlerimiz var. Yan tarafta kendi cevizlerimiz zaten boydan da gelişimden de fark ediyor. Bahçemiz bu şekilde.